Ee, Uğur Kara, hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk Esra Hanım.
Kırşehir'den geliyorsunuz.
Evet.
on beş yıllık eşim Gülcan, on yaşındaki kızım e, Mesude'yi alıp yedi Ağustos tarihinde evi terk etti. E, tek derdim, e, kayıp başvurusu da yapmışsınız.
Evet.
E, kızımı bulmak e, ve bir an önce eşimden boşanmak. yedi Ağustos tarihinde eşiniz evi nasıl terk etti? Siz neredeydiniz, ne yapıyordunuz?
Esra abla, ben inşaatta, yani bunun şeysi yok, alnımın teriyle amelelik yapan bir insanım ben. Dişimden tırnağımdan arttırdığım paraları, çocuğumun zincirini, bir çocuğum evde uyurken terk edip gidiyor bu kadın.
Hı hı.
Ve babamı ameliyat ettiriyorum bu sırada da ben.
Şimdi sen aslında alın teriyle, emeğinle parasını kazanan, yuvasına bakmaya çalışan bir adamsın.
Evet.
İki çocuğunuz var.
Evet, aynen öyle. Evet.
Kaç yaşındalar diğeri?
Biri on dört, biri on.
Siz e, babanın ameliyatı için ya da hastalığı için Kırşehir'den Ankara'ya mı gidiyorsunuz?
Hayır, Zonguldak'ta çalışıyordum.
Hı hı.
Ee, annem telefon etti, oğlum baban ameliyat olacak diye.
Hı hı.
Ben Zonguldak'tan Ankara'ya geldim, Dışkapı Hastanesi'ne.
Hı hı.
Ee, babam ameliyat...
Karın da çocuklarla beraber.
Ee, evet, eşim çocuklarla beraber. Ben babamı ameliyat ettirdim. Yalnız bu arada eşim hiç arayıp sormuyor babamı.
Hı hı.
Ben de sitem etmek için, yani niye arayıp sormuyorum ben babam, yarın senin annen baban da böyle olur düşüncesiyle onu aradım.
Aradın.
Beni meşgul attı. Uğur arkadaşımdayım. E, sonra konuşalım dedi. Ben de tamam dedim. Yani bu eşim sonuçta. E, saat beşte e, babam yoğun bakımdan çıktı.
Hı hı.
Dedi oğlum dedi Sıracı ara da bir göreyim benim oğlumu. E, Sıracı aradık. Sıracı açmıyor telefonu. Annesi demiş ki ben Kırşehir'e gidiyorum kardeşin hastaneye cumartesi günü.
Hı hı. Hı hı.
Babana söyleme. Bana söylese zaten e, anlayacağım yani niye gidiyorsun Kırşehir'e diye.
Hı hı. Cumartesi günü hastanesi.
Evet. E, saat ben demiş beş gibi gelirim. Sonra bunun kaçtığı duyuluyor. E, oğluma telefon ediyor. Ben diyor gidiyorum, kardeşini aldım gidiyorum. Haberin olsun.
Ben sizi terk ediyorum diyor.
Evet.
Yani çocukların arasında bir seçim yapıyor. Kızı yanına alıyor.
Seçim değil, oğluma da oğluma da bu şeyi sunuyor, bu teklifi.
Hı hı.
Çocukları birkaç gün önce topluyor.
Evet.
İşte gideceğim, yeni bir hayat kuralım kendimize diye.
Hı hı.
E, evi terk ediyor. Ve oğlum kabul etmiyor bunu. Ama oğlumun gideceğinden de haberi yok. Sadece bunu söylüyor bu şekilde.
Ay çocuklar için ne kadar ağır bir şey.
Ya,
Düşünsenize sanki yetişkin bir arkadaşınızmış gibi. E ben terk edeceğim, gideceğim ve siz hanginiz benimle gelirsiniz? Sen gelir misin, sen gelmez misin diye.
evet.
Çocuğun dünyasında alt üst ediyorlar.
Ya zaten şu anda öyle.
Sen yedi Ağustos'ta o zaman akşamüstü saat altı gibi karının kaçtığını öğreniyorsun.
Evet. Evet. Baldızım telefon ediyor bana. Uğur Gülcan kaçtı.
Hı hı.
Ve ben bunu araştırmaya başladım. Benim hayatımdaki kahramanlar sağ olsunlar iki tane kadın. Benim eşime, benim çocuklarımı, benim yuvamı benden mutlu etmeye çalışan iki tane kadın.
Hı hı. Kim bu kadınlar?
Hatice Orhan, Cemile Orhan. İki tane kadın benim çocuklarımı, benim ailemi benden daha mutlu etmeye çalışan iki kadın.
Siz bu insanlarla muhatap oldunuz mu?
Hayır, hayır.
Olmadınız. Peki eşiniz yedi Ağustos'ta kaçtığında bu Hatice Orhan, evet ismini verdiğiniz Cemile Orhan'ın yanına mı kaçıyor?
Ee, abla bunlar e, anne kız, iki kadın.
Hı hı.
Ee, eşim giderken telefon işte oğlumla telefonda konuşuyorlar.
Hı hı.
Ben Cemile, Gülcan benim yanımda mutlu olacak diye oğluma böyle baldızıma söylüyor telefonda.
Hı hı. Ha, merak etmeyin işte kardeşiniz, kızınız e, bizim yanımızda, biz onu mutlu edeceğiz.
Evet. Ama şu anda onlar çocuk taciri mi? Affedersiniz kadın satıcıları mı?
Bilmiyorsun kim olduklarını.
Bilmiyorum. Benim çocuğumun başına cinsel istismara mı uğruyor benim çocuğum?
Bu insanlar kim?
Bilmiyorum.
Hatice Orhan'ın, Cemile Orhan'ın söz hakkı cevap hakkı vardır. Gülcan e, Kara'nın söz hakkı cevap hakkı vardır. Sizin tek davanız on yaşındaki kızınızı onların elinden. Peki e, karınız evden giderken, şimdi mutluluğu Hatice Orhan da Cemile Orhan da arıyor ya.
Evet.
Evden giderken ne bileyim takısını tokasını bir şeyler almış mı?
Abla benim ayın beşinde bu planlanmış bir şey. Ayın beşinde bizim müşterek hesabımız var. Abla ben yurt dışına gidiyorum bazen işte mecbur onlara bakmak için müşterek hesap açılıyor.
Hı hı.
Yani evet, ihtiyaçlarını karşılaması için.
Hı hı. Hı hı.
E, müşterek hesabımızda biraz paramız vardı. Ev için biriktirdik biz bu parayı.
Hı hı. Ortak hesap gibi.
Evet. Eve işte ben Çamlıca Camisi'nde iş kazası geçirdim. Böbreğimi patlattım. Oradan üç beş kuruş para aldım. Altın aldım.
Hı hı.
Yani birikim bir nevi abla. Bu kadın onları, evimde olan altınları, çocuğuma zincir aldı dedi babam.
Hı hı.
Onu bile çaldı götürdü bu kadın. Annesi.
Yani iki gün öncesinden ortak hesaptan para çekiyor.
Evet, kendi hesabına geçiyor bu parayı.
Hı hı.
Ben bunlar altınlar yüz bin.
Altınları alıyor. Toplamda ne kadar para götürdü?
Toplam yüz bin altınlarla beraber.
O zaman şöyle bir soru geliyor aklınıza.
yüz bin T L'yi çekip gidiyor.
Kim kimi mutlu edecek? Hatice
Abla
Vallahi yüz bin T L'yi kim
Hanım eşinizi mi mutlu edecek yoksa
şimdi bu
götürdüyse o
birlikte
kadın,
onları mutlu edecek.
eşinizle birlikte giden paralarla mı Hatice Hanım mutlu olacak?
bu anne olmaya layık olmayan bir kadın bana şu anda uzaklaştırma kararı almış benim çocuklarıma.
Nedir o? Bakayım.
Ben çocuğuma yaklaşamıyorum. Bu şekilde yapan bir yirmi üçünde.
Peki ne zaman almış bunu? yedi Ağustos'ta evden kaçıyor.
yedi, evet.
yirmi, sen bu ara yirmi üç e, Ağustos'ta da uzaklaştırma kararı almış.
Evet.
Ama bundan önce siz sanırım boşanma davası açtınız zaten.
Peki şunu merak ediyorum ben. Boşanma davasını kim açtı?
Evet ben açtım.
Ne zaman açtın?
Ee, dokuzunda.
Yani karın gitti iki gün sonra hemen boşanma davası açtın.
Evet. Evet.
Boşanma davasındaki tek derdin ve niyetin ne?
Abla.
Çocuğumu onun elinden almak istiyorum. Burada herkes anne baba.
Hı hı.
Herkes. Çocuk cinsel istismara mı uğruyor? Benim tanımadığım bilmediğim bir insanlar. Bu Hatice Orhan. Kim? Neci? Benim çocuğum onun yanında. Emmim mi dayım mı? Benim neyim bunlar?
Peki Uğur, sen onunla boşanırken altınlarım, takılarım, tokalarım geri getirsin demiyorsun.
Hayır abla.
Sadece benim çocuğumu versin.
Evet ben çocuğumu istiyorum. Benim niyetim bu.
Hı.
Bir de bu on beş yıldır benim ekmeğimi yedi. İnşaatta çalıştım.
Hı hı.
Alnımın teri. Zehir zıkkım olsun o kadına. Ben o şeytandan kurtulmak istiyorum.
Peki o zaman yirmi üçünde sen programa başvuruda bulunduysan, programa çıkacağını düşünüp e, bir birileri bunlar, biz artık bu işi o kadar iyi öğrendik ki e, birileri anında içeriden, hiç uzaktan aramayın, bir haber uçurduğunda hemen diyor ki ben böyle kanunu kullanayım.
Hayır, bilgisi yok.
Sen oğlum e, yirmi üçü ve öncesinde bulunduğu şehre gittin mi?
Hayır, gitmedim.
Gitmedin. Boşanma davanı açtın.
Açtım.
Boşanmak istiyorsun. Hiçbir talebin yok. Tek celsede bitsin benim derdim.
Çocuğum.
Ee, çocuğum, çocuğum e, bir anne kızın yanında duramaz kardeşim. Bu insanların kim olduğunu bilmiyorum diyor.
Esra abla şu anda çocuğum hala arayın, aranıyor.
Şimdi hı hı. Hı hı.
Kendisi emniyete gitmiş ifade için ama çocuğum hala aranıyor benim. Çocuğum sağ mı, ölü mü?
Onu bilmiyorsun.
Bir babaya, bir babaya evlat engellenemez. Engellenemez. Gerekiyorsa affedersiniz öleceğim o çocuk için ben. Öleceğim, o çocuğumu alacağım.
Peki ölme, yaşa, çocuğun için yaşa yani.
Bir çocuk, ya abla bir çocuk WhatsApp'tan engellenmiş abla.
Uğur şunu merak ediyorum.
Bana bir çocuğum on yaş kız çocuğu o kadar bağlıyım ki ben ona. O kadar bağlıyım. Birbirimize o kadar çocuk düşman olamaz babaya. Çocuk şu anda düşman bana.
Çünkü seninle ilgili konuşuyorlar. Çocuklar öyle bazen yönlendirilebilirler ama gerçeği de iyiliği de bilirler. Orada ne yaşadığını da biliyordur. Şu an belki o, o psikolojik bir baskının altında sürekli yönlendiriliyor da olabilir.
Abla şu...
Sen e, aslında yedi Ağustos'a kadar evde değildin.
Evet evde değildim.
Ne kadardır dışarıdaydın, Zonguldak'taydın?
Abla ben senenin on bir ayı çalışan bir insanım. Ellerimi kameraya gösterebilirim ben.
Göster.
Senenin on bir ayı ben inşaatta çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ellerim hep nasıl Esra abla?
Alın teri işte.
Alın teri, helal. Haram değil yani bu para. Ama o, o giden şahıs bu helal parama, benim o aileme, ben altı yıldır onun yüzünden ben annemle babamla konuşmuyorum. altı yıl. Şu anda ben onların yüzüne bakamıyorum. Ben o annenin babanın. Ben onun için onlara sırt döndüm. Yuvam dağılmasın diye.
Baldızınız ne demiş onu da çok merak ediyorum.
İşte insan bazen o seçimleri yapmak zorunda da kalmalı.
Baldızım diyor ki senin hanımın kaçtı, Gülcan kaçtı.
Hayır diyor ya karşı taraf ona Hatice Hanım, ben senin kız kardeşini mutlu edeceğim.
Evet.
Sen kimsin?
Ne, ne demek bu?
O da diyor sen kimsin?
Yani bu, evet.
Bu cevabı soruyor. Diyor ki ben diyor Cemile'yim.
Evet.
Cemile.
Hayır hayır şu açıdan ya sen kimsin de benim kardeşimi mutlu edeceğim derdi varsa siz
Ha.
Yani hiçbir şey değil.
İş arkadaşı mı?
şunu merak ediyorsunuz.
Hayır.
Komşular mı?
Yok abla.
Akrabalar mı?
Abla bunlar tahminim şebeke olduğunu düşünüyorum ben. Ya da kadın taciri bunlar.
Nerede yaşıyorlardı?
Ee, abla bu Cemile dediğim kadın e, Kırşehir'de Kaman'da evliymiş.
Hı hı.
Ayrılmış.
Şu anda nerede yaşıyorlar?
Ee, Adana'da.
Adana'da yaşıyorlar.
Evet Adana'da. Şu anda elimde iki tane adres var.
Hı hı.
Artık adres şeyliğimi e, değiştiriyorlar bilmiyorum. Bir tanesi Baraka'da yaşıyor.
Hı hı.
Benim Kaman'daki evimi isterseniz yani Caner abi yakın oraya. Caner abi çeksin.
Tamam gitsin Caner'i de yönlendirelim.
Caner abi çeksin evimi. Bir barakaya gittiği barakayı bir çeksin.
Hı hı.
Bir de benim yaşattığım inşaatta çalışaraktan yaşattığım hayatı bir gösterin ona.
Ee, ya Uğur sen ne hangi şartları sunarsan sun bazen insanları da rahat batar. Bak rahat batar yani yani o inan bunun parayla pulla malla mülkle hiç alakası yok.
Ve şu anda annesi babası da diyor ki ne yapabilirim Esra abla?
Bunun bak e, çok insanın kişiliğiyle alakası var. Bir evlilik bitebilir. Sorunlar vardır, o sorunları aşamıyorsunuzdur, bitebilir. Başlaması kadar bitmesi de benim için normal. Fakat o bitirmeye çalışırken evlilikleri, evlilikteki sorunları e, bahane olarak kullanıp işte sosyal medyadan oradan bur, buradan tanıdığın insanların yanına gitmezsin. Senin derdin yani aslında benim derdim seninle ya. Ben sorunumu seninle çözerim. Evliysek de seninle mahkemeye giderim. Bizim sorunumuzu sadece mahkeme çözer. Ne Hatice çözer, ne Ahmet çözer, ne Mehmet çözer.
Esra abla beni istemiyorsa evet zaten benim sorunum burada bu.
Hiçbiri çözemezler.
Beni istemiyorsa ben onu zorla kendime eş edemem.
Bitsin. Şimdi kayınvaliden telefon hattında bir onunla da konuşmak istiyorum. Aysel Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi günler. <laughs>
Bu acıyı da ona yaşattı yani o kadın.
Önce ellerinizden öpüyorum.
Oy.
Buradan önce kızına seslenir misin Gülcan'a?
Kızımsız kalayım. Gebersin kızım. Ekmeği gözüyle dizine dursun. Hakkım harem olsun. Ahiretlik olsun.
Değil mi öyle? O senin evladın.
Zehirle eksin Allah emam hakkım harem olsun. Ekmeği gözüyle dizine dursun. Allah o kocası onun için kazandı kaçtı koptu gözüyle dizine dursun haram olsun. Boşanmasın süründürsün onu. Boşanmasın süründürsün.
İşte o sürünmez olan Uğur'a ve çocukları olur.
Süründürsün o, o.
Bence bazen bu gibi krizlerde bu evliliğin bitmesi Uğur çok güzel bir harekette bulunmuş. Tek derdim kızım, e, kızımın korunması, yanımda olması, bu evlilik bitsin diyor. Kızın Gülcan e, eşiyle sorunlar yaşadığını iddia ederek e, Adana'daki bir anne kızın yanına kaçıyor. Size bahsetti mi?
Sorunumuz yok Esra abla, sorunumuz yok.
Hayır, o onun iddiası. Şimdi o öyle bir şey söylüyor. Diyor ki benim sorunum var diyor.
Ben size sorunu da söyleyeceğim.
Hayır Uğur'cum, sorun yoktur da varmış gibi de gösterebilirsin. Her anlattığımız ve her söylediğimiz doğru olmayabilir. Yani her ağzımızdan çıkan doğru değil.
Esra abla sorun sorunu olan bir insan. Ben Ankara'ya götürdüm. Ankara'ya götürdüm. Annesi şahit. Eve yemek takımları. Param da yok. Mutlu olsun diye kredi kartından aldım. Mutlu olsun diye. Annesi şahit buna.
Hı hı.
Kre- yemek takımları, elbiseler. Sorunu olan bir insan, hiçbir tartışmam dahi yok. Tartışmam. Tartışma dahi yok. Oğlum on üç on dört yaşında.
Ama şimdi senin anlattığın şöyle bir şey var. Ben on bir ay evde değilim diyorsun zaten.
E, abla bir ay, bir ay ya, bir ay. Annesi şahit buna.
Yılda bir ay.
Benim sigorta şeylerime bakın.
Aysel teyze size bahseder miydi? Ya anne ben ayrılmak istiyorum, yanınıza geleyim dedi mi?
Hayır, hiç, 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 hiç. Hiç, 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 hiç. Kur'an, hiç ne sebepler varsa el basayım, hiç. Düştü tuzağa, önce mi düştü tuzağa orayı bilemiyorum. Orayı bilemiyorum. Kurtarın, onu kurtarın. O şebeke elinde kurtarın.
Tamam bak şimdi bak anne vicdanı önce kızdı, sonra da diyor ki bak bir hataya evet.
Öfkesi onda.
düştü, onu da kurtarın. Belki yanlış bir yolda, yanlış insanlarla.
O yanlış yolda, o yanlış yolda kurtarın. Kurbanınız olayım. Dur bak, iki, bir diğer acısı uğradım, ikinciye gidiyorum.
Hı hı.
O iyi yolda değil.
Hı hı.
Onu tüm konuşturuyorlar, onu tüm çalıştırıyorlar.
Hı hı.
Ona görünüş bir iş hayat yapıyorlar, onu yalan. Onu evli bir kadın hayat kuramaz. Evli işsiz bir kadın hayat kuramaz. Yalan, yalan, yalan.
Buradan kızına seslensen.
Yalan. Alo.
Bak e, Aysel teyze.